Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün eFootball iki bin yirmi dörtte oyuncularınızı nasıl kısa yoldan güçlendirebileceğinizi anlatacağım. Hemen oyun planına giriyoruz. Burada mesela kadro dışı bir oyuncu. Bakalım şöyle özel yetenekli oyunculardan kimler var? Müller'e girelim mesela. Kareye tıklıyoruz. Tabii PlayStation üzerinde. Pardon, üçgene tıklıyoruz. Üçgene, e, tıkladıktan sonra kare. Burada seviye atlamaları var arkadaşlar. Bunlar sizin yaptığınız, e, e, şeylere göre, ne diyorsun, online maçlara göre veya etkinliklere göre buradan puanlar alıyorsunuz. Burada mesela on yedi seviyesi, seviyesini on dokuza kadar yükseltebiliyor. Ondan sonra bunu okeyledim mi, buradan okeyledim mi seviyesi yükseliyor. Tabii sizin puanınız ne kadar yüksek olursa o kadar çok oyuncunun seviyesini yükseltebilir. Başka oyuncuyu da e, düzenleyebilirsiniz. Benim şimdilik on dokuza yetiyor ama harcamak istemiyorum. Sadece görün diye yaptım. Bunu onaylarsanız, örnek veriyorum. Onayladıktan sonra seviyesi yükseldi. Sonra tekrar kareye basacaksınız arkadaşlar. Burada o, e, oyuncu ilerlemesi var. Buradan da özel yeteneklerini kendiniz böyle geliştirebiliyorsunuz. Bakın seksen ikiden seksen üçe çıktı. Ama ben mesela burada otomatik dağıt var mesela. Otomatik, otomatik dağıtsam böyle olacak mesela. seksen dörde çıkacak. Emin ol, otomatik dağıtma bizim kendi dağıtmamızdan iyidir. Çok iyi anlamanız lazım. Bu oyunun sistematiğini, oyuncunun yeteneklerini çok iyi bilmeniz lazım. Onu da bilmediğimiz için en iyisi buradan kareye basıp otomatik dağıtmak. Böylelikle oyuncunuzu yetmişlerden, seksenlerden yüzlere getirebiliyorsunuz. Bir sonraki gör-, videoda görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenip like butonuna basmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı günler.